Bence de yani erkekler senin düşündüğün kadar da hissiz canlılar değil. Bunu anlıyor. Bunu anladığı için de az önce bu sorduğum soruların temelinde de bu yatıyor aslında. Biz zaten bunları anlıyoruz. Ve bence senin bahsettiğin kadar istatistiklerin %2 olduğuna da inanmıyorum. Çok daha yüksek bir oranda olduğuna inanıyorum. Üzülerek söylüyorum, çok daha yüksek bir oranda. Bu soruların sorulma sebepleri de bu. Senin de dediğin gibi kim bilir hangi kadın birçok erkeği yara bandı olarak kullandı. Hangi duygularında zedelenmiş, hırpalanmış, özgüveni azaltılmış, değersizlik hissi yaşamış. Bunu gidip bir başkasında onarmaya çalışmış. Yani olay aslında tam anlamıyla şu. Bir kadın onunla ilgilenen erkeğin yani ilgilendiğini net bir şekilde anlar. Yani hisseder. Burada kadının hislerinin çok kuvvetli olduğunu biliyorum. Erkekler bu konuda biraz daha tabiri caizse saftır diyelim. Çok anlamayabilir. Ama kadın anlar. Benim bir kadına ilgim varsa emin ol o kadın benim ona ilgim olduğunu anlar. Burada da eğer bilinçli bir şekilde kötü bir ilişkiden çıkıp veya yara bandı olarak kullanmak istediğin kişiler değerlendirdiğinde o kişi bensem burada sen bir tercih yapıyorsun ve benim duygularımı sömürüyorsun. Bunu ben karaktersizlik olarak yorumluyorum. Yani senin düşündüğün kadar saf ve akıllı bir canlı olarak bir başka bir zemin oturtturmak istemiyorum.